Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün Left dört Dead ikinin yeni bölümünde bölümüyle birlikte karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu barınağa girmiştik. Şurada da zombiler varmış. Bunları bu şekilde mi öldürelim abi? Direkt açıp savaşalım mı?
Öldür ya. Çıkma dışarı.
Aç aç. Aç aç.
Daha ben doğmadım.
Bak burada küçük tüp var. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu? Bak bak koşuya bak. Bak şimdi bunu buradan alıyorsun Ahmet. Ya hak diyorsun. Oğlum bunlar ne lan?
Kanka siz çıktınız mı? Ha.
Dışarıdayız. Neyse bunu sonra kullanacağım.
Canları falan fullediniz mi?
Her şey her şey.
Yardım. Yardım.
Abi beni de aldı ya.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Hacı sen base'de ne yapıyorsun daha? Çıksana artık.
Yeni yeni doğdum yeni.
<laughs>
You gotta stop
Adam beni yerden yere vurdu ya.
Ha.
There's no way to stay alive.
Ne yapayım ya? Yeni geldim daha.
Bizim bot olmasa gittim ha.
Tam bot sana, ben de Batu'ya gittim.
<laughs> Hacı adam beni yerden yere vuruyordu ya. Hayatımda bu kadar aşağılanmamıştım.
Top Allah işine bak hele gel. Gel lan gel.
Aa, ağlayan bir şey vardı. Doğukan da ona saldır, saldıralım abi.
Eyvallah reis. Peki de o tam benlik, onu bana sal. Nerede?
Nerede? Sağda. Büyük ihtimalle. Direkt tüpe atayım, patlatalım abi onu. İstiyorsan.
Elektroşok vereceğim, çekin.
Kim ağlıyor lan hani?
İçeride içeride.
Bacım.
Bacım. Bacım etma. Al işte. Ondan sonra da diyor ki doldurdum can boşa gitti.
Gel lan.
Ne düşünüyorsun bu konuda? He?
Ya bir şey olmaz ya.
Basmayacağım bir daha can. Bir daha can falan basmayacağım abi.
Aa, tek vuruşta patladı lan adam.
O hep öyle patlıyor hocam.
Burada bir şey var mı? Öldür öldür öldür. Hunter falan gelmesin de. Bak ya.
Tamam.
Aha. La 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 Hunter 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 Hunter.
Bir saniye. Ben shotgun'ı şimdilik kullanmıyorum ya. Daha büyük zombilere kullanacağım. Oh oh. Bu kadar beklemiyordum ben. Şunu atayım mı?
Biz burada kaldık lan Elif'te. Ha geldi.
Hah tamamdır, hepsi öldü. Medkit. Medkit mi? Sandım.
Bak.
Hah!
Şu bombayı şuraya atıyorum.
Hulk beni aldı beyler. Hulk beyler yardım beyler.
Geldim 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 geldim. Acı adam yerden yere vuruyordu ya. Alan kafama bindi.
Batu'yu yine havada veriyorlar. Ha, tamam.
Nereden geçiş nereden? Şurada bir yerde olması lazım.
Şu ileride ileride. Şuradan şuradan.
Aa burada. Hop burada. Tam burada zombi yok.
Oraya ben bomba attım. Ha bak şurada şey var, bomba var. Şu bombayı al.
Uy, kafa uçtu. Zombiler sağır ya. Bu ne?
Üzerine yana yana koşsunlar da bir.
Koşmazlar koşmazlar.
Vay geliyor. <laughs>
Gelin beyler, cephane paketi yerleştirdim buraya.
Ya ne yapıyorsun? Kim vuruyor?
Yani burada var, burada var.
Ay A K var. A K'yi almam lazım. Oy. Oy. Ne oldu? Kar var. A K var.
Scar'ı, Scar'ı alırım.
Ben A K'ciyim abi. Desene burada böyle.
Ne oldu? Molotof mu attınız? Bunlar niye böyle oldu?
Sıkmayın bak bana sıkma artık. Sıkma bana. Ay beyler. Full geliyorlar.
Evet Hunter. La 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 götürüyor beni.
Kim lan kim götürüyor? Ben çok severim.
Allah smoke. Şu arkadaşlar hasar kapatılmıyor mu ya? Bu ne?
Kapatılıyor.
Birbirimize vurmamız sıkıntı oluyor çünkü.
Hadi. Anca birbirimize vuruyoruz.
Tamam siz zombilerle uğraşın, ben şunları al.
Bir dakika
Beyler yardım.
Ancak ki geldi.
temizledim.
Eyvallah.
Ben can bastım kendime.
Doğukan he, biraz canı yok onun. Onu buluruz şimdi ya.
Gel gel.
Doğukan, Doğukan'a bir şey olmaz. Doğukan alışkın.
Bak ben de sürekli kendime basmıyorum. Bu adama basıyorum ama bak ikinci mi üçüncü mü ne oldu bu?
Nerede lan? Bomba nereye gitti lan?
Bende tüp var, tüp var bende. Tüp tüp. Ay şimdi şey gelecek.
Ben de benzin aldıydım da.
Charger gelecek. Charger gelecek şimdi.
Geldi zaten.
Nerede? Ay çekil çekil oradan. Oha kaç tane geldi lan?
<laughs> Geldi, hepsi de Doğukan'a saldırdı.
Ya bu herif yine sakat kaldı ya. Oğlum gidiyor milletin arasında duruyor ya.
Oğlum takıma hasar gelmesini engelliyorum. Daha ne istiyorsun?
Adam gücünü kullanıyor hacı.
Oğlum ne gücü ya.
Önde duruyorum ki bizimkiler hasar.
Adam iri yarı. Bir zahmet.
Ay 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 en sevdiğim yer. Şunları patlat hemen. İstediklerinizi alın abi.
Dur bir saniye. Ben de A K alayım ya. Ne olacak ki değil mi?
Ben A K çok vuruyor. Çok hoşuma gidiyor.
Al al. Doğukan şey alsana buradan.
Magnum.
Ee,
Ne?
adam bana sıkıyor ya. Şurada bir tane şey var. Sağlık paketi var. Onu alsana.
Kanka sıkıyorum diye baktım da. Şunu da alabilirsiniz. Bak ölürsek birimiz hemen doğ doğurtturabiliyor. Doğurabilir. Doğurmak.
Dur o zaman ben şunu bir, bir kime basayım ben bunu? Doğukan nerede?
Şuradan da lazer nişangahı alın kanka.
Doğukan orada bir tane daha paket var. Onu alsana.
Kanka şimdi bu adama
Görmüyor musun hacı? Nerede diyorsun?
Şu, şurada la şurada.
kola getireceğiz.
Tamam ben aldım ya. Lazer paketi nerede? O paket nereye gitti? Biri mi aldı? Neyse bulam bulamıyorum abi.
Ha şurada.
Şurada şurada. Şurada.
O değil, burada bir şey vardı lan. Neyse ya, devam devam. Aç abi kapıyı. Çıç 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 çıç. Nereden gideceğiz?
Buradan. Şimdi kola getireceğiz bu adama.
Abi ne kolasıymış ya.
Ben... Bak gelin.
Nerede arkadaşlar?
Gelin. Yo ben, ben açmam burayı. <laughs> Geçenkinde aşağıda kaldım.
Ya çekilin.
Hadi do Hakan sen aç, biz buradayız hadi. Oğlum arkada, arkadan da geliyorlar ki.
Eee. Mağazanın içindeki... Bak ben kolayı almaya gidiyorum. Siz benim arkamda durun.
Tamam tamam.
Ya da siz mi alıyorsunuz kolayı?
Aldım ben.
Tamam kolayı al kanka.
Hepimiz almaya gidiyoruz abi.
Koruyun.
Ay.
Ne lan, boss mu?
Aga ben şöyle şurayı yaptım.
Ya. Oğlum koruyun.
Yaptım.
Doğukan'a Doğukan'a koşuyor.
Koruyun.
Kanka Doğukan ne yapıyorsun oğlum?
Silahım yok beyler.
Nerede? Lan ne yapıyorsun? Çekil.
Kolalar hep kırıldı bak, kolayla vuruyorum.
<laughs>
Kolaları kırma.
Oğlum yardım.
Aga.
Nasıl silah yok lan? Mermi doldurmadın mı sen?
Kanka e- elinde kola var ya hani o taşıyacak bizi öldüreceğiz ya.
Ha. Ne bileyim.
Ne bileyim ya.
Bir tanesini içtim beyler.
<laughs>
Niye içiyorsun oğlum yolda? Allah Allah. Al şu kolayı adama götüreceğiz. Şimdi açmayacak yolu, onu mu istiyorsun sen? Ya git. Kapı.
Kolay kim aldı?
Arkanızdan sıkıyorum.
Ben aldım ben aldım ben götürüyorum.
Boş oldum. Arkandan geliyorlar. Tamam öldürdüm. Bir tane daha geliyor. Onu da öldürdüm.
Yeah boy. Aç lan kolalarını al.
Aa tüp var burada, tüp. İçi tüpler.
<laughs> Doğukan topalışını.
Tık.
Ne yaptınız lan?
Ama biri bomba attı. İşte kanka karşıyı patlattı. Kolayı verdik. Adam onun karşılığında burayı patlattı. Yolu açtı.
Evet.
Gel.
Kola karşı adam şey patlatıyor.
Kanka işte apokalips dünyası ne bekliyorsun?
Hepsi öldü, hepsi öldü. Hop eğmek.
Kola önemli. Bak şimdi hiç, hiç bulaşmaya gerek yok.
Burada bir sağlık paketi var.
Evet. Bak bak bak.
Sağlık paketini alsanız.
Bak tatmin oluyoruz beyler tekrardan.
Doğukan, <laughs> Doğukan bana sıka sıka geliyor.
<laughs> Sağlık paketine.
<laughs> Gel gel. Gel de can basayım gel.
Basmayın kanka ona.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sana gidiyor öyle yeme.
Ben ayrı takılıyorum.
Aynı takım. Kim lan? Aa Mehmet abim öldürdüm neyse.
Oo. A ağlayan cadı var. Direkt herkes ağlayan cadı, cadı eğimini alsın hacı.
Çekilin ya, ben alırım.
Nerede abi? Aga burada oto var.
Nerede?
E, e, hacı eğimi alalım bak.
Kar var.
Eğimi alalım öyle sıkalım. Bak. üç, iki.
Bacım sen niye alıyorsun?
Beyler.
Eğimi alalım cadının üstüne öyle sıkalım hacı. Lan oğlum.
Gelme lan.
Tara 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 tara. Ha böyle ya.
Beyler. Elimde nitrojen tankı var şu anda. Evet şu an nükleer bir silah taşıyorum. Gel.
Vay canına.
Gel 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 gel. Bak şimdi. Benim kimyam iyidir oğlum gel.
Koş koş koş.
Bir, bir patlatacağım şimdi.
<laughs> Al işte.
Lan mermim yokmuş. Patlatın şunu. Tık.
Oo, herkes öldü.
Sen bile öldün sen. Ay. Burada ah, hanımlar günü kısır günü mü yaptın?
Aha. Bunları şöyle alsam ben burayı.
Hanımlar.
John Wick gibi. Ah.
Ha!
Big Smoke geldi. Big Smoke geldi lan.
Bomba attı.
Sığınağa gelin.
Bam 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 bitti. Gel abi kapıyı kapatalım. Hakan ne yapıyorsun hadi lan. Bölümü de burada bitirelim.
Toplanlar bir şeyler aldı ya, topladım.
Sığınaktan sığınağa bölümler olacak büyük ihtimalle.
Kanka bak buradan kafana sıkarım bak sen benim. Ha.
Gel gel hadi. Evet arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik.
Bak ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana destek çıkmak için de kanala abone olabilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.